Bugün Direct Admin panelden otomatik cevaplayıcıları ayarlamayı öğreneceğiz. İlk olarak ana sayfada bulunan otomatik cevaplayıcılar butonuna tıklıyoruz. Bu otomatik cevaplayıcılar bize gelen mailleri kendi isteğimiz doğrultusunda herhangi bir yönlendirme ya da bir içerik tarzında cevaplamamızı öğretecek. Yeni otomatik cevaplayıcı oluştur butonuna tıklıyoruz ve buradan hangi mail adresiyle cevaplayacağımızı belirleyeceğiz. Buraya kendi mail adresimizi yazdık. Buraya da cevapta yani gelen maillere otomatik direkt bir cevap atacak. Yani içeriği ne olursa olsun direkt bir cevap atacak. Ona göre buraya herhangi bir şey yazabilirsiniz. Daha sonra bunları da yaptıktan sonra oluştur butonuna tıklıyoruz ve artık gelen maillerimizi direkt mail adresinden o içeriğe ne yazdıysak o şekilde cevaplayacak. Siz de bu şekilde otomatik cevaplayıcı oluşturabilirsiniz.